Kasvetli ruh halinden nasıl kurtulabiliriz?
Yakışıklım, bu güzellikten nasıl kasvet oluyor sende? Bir kere muhteşem yakışıklısın, çok güzelsin. Güzelliğine, yakışıklılığına sevin. Şahanesin, Allah sağlık, sıhhat vermiş. Yakışıklılık, güzellik vermiş. Gözler yeter bir kere. Ama tabii Allah'ı unuttun mu kasvet olur. Allah tabii sırf bak Allah olarak tamam bir Allah var gibi değil. Yani keskin bir dikkatle Allah'ın büyüklüğünü kavramak, sonra da bu büyüklüğü ne kadar anladığını kavramak lazım. Yani beyni bunu ne kadar almış? Yani bu büyüklüğün ondaki hissine yeterli mi bu? Buna bakmak lazım. Çünkü büyüklüğü görüyor ama vücut tepki vermiyor. Bunda bir anormallik var. Ya büyüklüğü görünce, Allah'ın büyüklüğünü görünce heyecanlanıp sevinmek gerekiyor. Ya müthiş sevinmesi lazım insanın. Heyecanlanıp sevinemiyorsa eski hayatından kalan beynin ona baskısı devrede demektir. Eski hayatından, çocukluğundan kalan beynin vücudu kontrol etme sistemi devrede demektir. Normalde çok müthiş sevinir mümin böyle bir şeye. Ama yani deli gibi sevinir. Ama bu sevinci yaşayamıyorsa bir anormallik var demektir. Onun için eski sistemle beynin onu kontrol altına aldığı o eski sistemle sistemli olarak mücadele etmesi gerekir. Yani ben böyle büyük bir nimeti gördüğüm halde neden bu sevinci gösteremiyorum? İçimde bunu neden yaşayamıyorum? Neden benim üstümde böyle bir ağırlık var? Bu nereden geliyor diye bununla mücadele etmesi lazım. Çünkü Tevrat'ta hep böyle sevinin, eğlenin diyor Allah'ın varlığını fark ettiğiniz için. Büyüklüğünü fark ettiğiniz için. Bunun sevincini yaşayın diyor. Ama sevincini yaşamıyorsa bir insan, çocukluğundan kalma o belalı sistem onu boğuyor demektir. Direnerek onu açabilir. Yani bir anda sökemese bile ısrarla yüklenirse açar ve kurtulur. O zaman da kasvet ona gelmez bir daha.